Ümmühan Hanım, buyurun görüşebiliriz.
Anlıyorum, endişelisin. Ben de gerginim ama her şey yoluna girecek. Hadi güven halkamızı yapalım. Hadi yavrum, güven halkamızı yapalım. Evet, sakinleş. Şimdi beni burada sakince bekle. Ben öğretmenimle görüşüp geliyorum. Hocam biliyorsunuz bu okula yeni geldik. Umut farklılığından dolayı önceki okulunda akran zorbalığına uğradı. Bu sebeple okul değiştirmek zorunda kaldık.
Anlıyorum Ümmühan Hanım. Bu durum hem Umut hem de sizin için oldukça zor olmalı. Peki Umut'un kendini güvende hissettiği, duygularını ifade edebildiği bir uğraşı var mı?
Resim çizerken sakinleşiyor. Kübra hocam, Umut bir daha böyle bir sarsıntıyı asla kaldıramaz. Lütfen yardım edin.
Ümmühan Hanım, ne yazık ki çocuklar bu dönemlerinde çok acımasız olabiliyor. Sadece Umut değil, Umut gibi birçok öğrenci zorbalığa maruz kalıyor. Siz merak etmeyin, bu sorunu birlikte aşabiliriz.
Aha! Ezik tavşan kafese girdi. Siz kapıyı tutun, kimse içeri girmesin. Ne oldu lan ezik tavşan? Yakaladım seni. Geç bakalım şuraya. Nereye kardeş?
Tuvalete.
Tuvalet bozuk. Size hocaya söyleyeceğiz. Tatava yapma lan, uza.
Sayınlar.
Hocam hocam hocam. Hocam bizi tuvalete almıyor. Kim?
Oradakiler hocam. Zırlama lan ezik tavşan. Sökül paraları.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok hocam ya, şakalaşıyoruz sadece. Değil mi lan?
Çocuklar, arkadaşınızı sıkıştırıp ona zarar vermeye çalıştınız. O yüzden bu sözlü uyarı tutanaklarını imzalayacaksınız. Ayrıca velilerinize de haber vereceğiz.
Bundan bir adım sonrasını biliyorsunuz değil mi?
Hey biliyoruz hocam. Disiplin.
Arkadaşlar, Umut okulumuza yeni geldi. Otizmli bir öğrencimiz. E, resim konusunda da oldukça yetenekli. E, fakat geldiği okulda akran zorbalığına uğramış. Bu yüzden ciddi kaygıları var. E, biliyorsunuz otizmli öğrencilerimizin e, takıntıları olabiliyor. Göz temasından kaçınabiliyorlar. E, bu yüzden bize düşen Umut'un e, bize izin verdiği ölçüde ona yaklaşmak, e, yeteneğini keşfetmek ve onun güvende hissetmesini sağlamak.
Evet.
E, biz şimdi bir de şuna dikkat edeceğiz. E, okulda ona e, zorbalık yapabilecek öğrencilere karşı dikkatli olmalıyız.
Bu biraz zor olabilir Kübra Hocam. Daha dün kaybe çetesiyle ilgili bir tutanak daha tuttuk.
Gene mi?
Görkem'i, Görkem'i tuvalette sıkıştırıp parasını almaya kalkışmışlar. Beni asıl üzen şey ise çocukların tutanak tutulurken gösterdikleri umursamaz tavırları oldu.
Evet. Peki Görkem ne yaptı hocam?
Ne yapsın yavrucuğum? Korkudan sindi kaldı. Şikayetçi bile olmadı.
İşte zamanla daha da yalnızlaşıp içine kapanabilir. E, bu dijital bağımlılığın ağına düşebilir. E, bu körpe beyinleri kurtarmak sonra çok zor oluyor gerçekten.
Doğru, doğru.
Domino taşları gibi hocam. Bir olumsuzluk diğerini tetikleyecektir.
Aslında e, bu bağımlılığı yani avantaja dönüştürebiliriz. E, teknolojinin verimli taraf, tarafını ona keşfettirebilirsek avantaja dönüştürebiliriz.
Evet, işimiz bu zaten Kübra Hocam. Onlara doğru yolu bizim göstermemiz gerekir. Biz göstereceğiz doğru yolu onlara.
Doğru. Hatta zorbaları düzeltmek, onları topluma kazandırmak da bizim görevimiz zaten.
Evet.
Tabii ki.
Doğru.
Hadi Ahmet. Tamam. Hızlı oynayın. Hayır, başka ne yapıyoruz? Niye gitsen? Birazcık hızlı olun, sizi mi bekleyeceğiz artık? Hadi. Oynamayı bilmiyorsunuz, oynamayalım. Renk mavi.
Ne yapıyorsunuz lan burada bebeler? Bu kim lan, yeni mi gelmiş burada? Bu da ressam tavşan ya. Şuna baksana. Ne güzel de boyuyor.
Seni ana sınıfına göndermediler mi lan?
Yok yok, gitmiş de hevesini alamamış bence. Şu hareketlere bak, deli lan bu çocuk.
Hey! Rahat bırakın onu. Size ne zararı var? Yapmayın çocuğa, yazıktır ya.
Kesin lan tatamayı, yoksa sıra size de gelecek.
Vallahi hocam dayak yediğine bir şey demem de.
Olur mu öyle Mustafa Bey?
Olur, olur. Biz de çocukken öyleydik. Oynardık, dayak yerdik. Ama benim derdim o değil.
Biz burada şiddete asla izin veremeyiz. Peki sizi rahatsız eden, düşündüren şey nedir?
Benim oğlum akşam eve geldiğim zaman elinde telefon. Telefonu elinden alırım, tablet. Tableti elinden alırım, bilgisayarın başına konar. Keşke dışarıya çıksa, top oynasa, kavga etse, dayak yese, dayak atsa. Benim oğlum iyice pısırıklaştı.
Gençler, bu davranışlarınız arkadaşlarınıza büyük yaralar açıyor.
Yara bandı yapıştırsınlar.
Hem aileleri de bu durumdan oldukça rahatsız. Böyle giderse başınıza iş açacaksınız.
Aileleri de yara bandı yapıştırsın.
Aha, ezik tavşan geliyor. Hemen şu kağıdı. Ne haber lan ezik?
Merhaba Nihal Hocam.
Merhaba.
Müsait misiniz?
Tabii, hoş geldiniz. Buyurun.
Size iki öğrenci getirdim.
Buyurun.
Gelin bakalım. Size birbirinden değerli iki öğrenci getirdim.
Evet, gerçekten.
Umut resim konusunda oldukça yetenekli. Görkem ise tam bir bilgisayar kurdu. Bu iki yeteneği bir araya getirirsek harika işler çıkartabiliriz.
Tam yerine geldiniz çocuklar. Ben her ne kadar bilişim öğretmeni olsam da asıl ilgi alanım resimdir. Birlikte çok güzel çalışmalar yapacağız.
Bu ezik tavşan da kaç gün ortalıkta gözükmüyor. Babası da okula gelmiş zaten.
Korkmayın ya. Bir şey olmaz, onun babası da ezik zaten. Ya polise söylerlerse?
Hadi hadi. Dağılıp arayalım şunları.
Umut nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Sana göre dijital mi daha iyi yoksa normal çizmek mi daha iyi?
Bence normal çizmek daha iyi.
Ben o işleri pek beceremiyorum ya. Bence dijital daha iyi.
Umut ve Görkem farklılıklarında benzerliği, dışlanmışlıkta birliği buldular. Birlikte çok güzel işler yapıyorlar.
Bunlar da başımıza bela olacaklar ya. Kaç gün ortalıkta gözükmüyorlar zaten.
Size dedim bulaşmayalım diye.
Lan niye bulaştık ki? Ne bileyim oğlum, ne yapacağız da bunlarla? Harbi, harbi oğlum ya, ne yapacağız?
Ne yapıyorsun oğlum böyle?
Baksana kral, okuldan kaçmışlar. Şimdi bunların parası da vardır.
Şşş! Sökülün lan paraları. Sökülsenize oğlum.
Lan. Ne yapıyorsunuz lan? Bırakın çocukları! Gençler, delikanlılık kendinden güçsüz insanları dövmekle değil, kendinden güçlü insanlara karşı hakkınızı savunmakla olur, tamam mı? Anlaştık mı?
Üzerine geliyorlar mı?
Hayır.
İyi de hiç etkilenmiyor musun?
Onlar kendi becerisizliklerini böyle gizlemeye çalışıyorlar.
Keşke ben de senin gibi düşünebilsem.
Gel. Merhaba Nihal Hocam, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Hocam geçen gün konuştuğumuz öğrenciler çalışmalarını tamamladılar. İzniniz olursa afişleri çıkartacağım.
Afişleri çıkarabilirsiniz. Teşekkürler hocam.
Teşekkürler.
Bak, ezik deyip dışladığınız, deli diyerek alay ettiğiniz arkadaşlarınız ne güzel işler başardılar. Demek ki güçlü olmak için zorba olmaya ihtiyaç yokmuş. Unutmayın, asıl güç sevgidir. Ve her şeye rağmen sizleri çok seviyoruz.
Yıkılan duvarlar hüküm sürer. Gölgeler savaşır, kan döker. Çığlıklar yankılanır dört yana. Kollar kilitlenir güç savaşında. Bu bir kaos kasırgası, Kavgalarla dolu bir sarhoşluk. Gözlerde ateş var hiç sönmeyen. Kaçış yok, bu dövüş bitmeyen. Demir yürekler çarpışıyor. Ter ve kan birbirine karışıyor. Zaman donmuş gibi hisset tüm enerjiyi. Bu sahnede nefes kesen her anı yaşa. Demir yürekler çarpışıyor. Ter ve kan birbirine karışıyor. Zaman donmuş gibi hisset tüm enerjiyi.